Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aselsan'ın mini, mikro İHA tehditlerini şehir ve kırsal ortamda etkisiz hale getirmek için geliştirdiği İhtar Karşı Tedbir Sistemi iki bin yirmi iki yılında çeşitli kritik tesislere konuşlandırıldı. Drone savar olarak da nitelendirilebilen sistemin ihracatı için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kırgızistan, Nijer ve Angola ile sözleşmeler imzalanırken iki bin yirmi üç yılı içinde de ihracat faaliyetlerinin sürmesi planlanıyor. İhtar sistemi Cumhurbaşkanlığı'nın mini, mikro İHA tehditlerine karşı korunması ihtiyacını karşılamak üzere iki bin yirmi iki yılı içerisinde iki adet sözleşme imzalandı. Geliştirme ve üretimi altı ay gibi kısa bir sürede gerçekleştirilerek altı adet araca entegre ihtar sistemi ile Cumhurbaşkanlığı Milli Saraylar bünyesindeki yerleşkelere konuşlandırıldı. Sistemlerin kabulleri iki bin yirmi iki yılını Kasım ve Aralık aylarında gerçekleşti. Stratejik öneme sahip TÜPRAS ve T P A O rafinerileri ve Akkuyu Nükleer Santrali'ni mini, mikro İHA tehditlerine karşı korumaya yönelik üç sözleşme imzalandı. iki bin yirmi üç yılı içerisinde enerji sektöründe hizmet veren şirketlere yönelik teslimatları tamamlanacak. İhtar sistemi ile entegre çalışan Şahin kırk milim fiziksel imha sistemi, mini, mikro İHA'ların fiziksel olarak imha edilmelerini sağlayan bir İHA önleme sistemi olarak öne çıkıyor. Şahin, üst komuta kontrol sistemlerine bağlanarak angajman alabilmekte ve bu sistemlerle bilgi paylaşabilmekte. kırk milim atom akıllı bomba atar mühimmatını kullanan Şahin otomatik hedef takibi, hedef yörünge hesaplaması ve balistik hesapları yüksek hassasiyette gerçekleştirmekte ve mühimmatı hedefle buluşma noktasında paralanacak şekilde hedefe gönderebilmekte. iki bin yirmi iki yılı ilk yarısında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kazandırılan Şahin sisteminin ilk ihracat sözleşmesi de iki bin yirmi iki yılı ikinci yarısında imzalandı.